Bugün biz yenileyici turizmi konuşuyoruz. Tabii yenileyici turizmde de bizim yenileyici ürünleri, hizmetleri, deneyimleri, etkinlikleri aklımıza getiriyoruz. Tabii bunları talep eden tüketiciler bu tercihler için, yani bu özelleştirilmiş, farklılaştırılmış hizmetler için acaba daha fazla para mı ödeyecekler ve bunu ödemeye hazırlar mı? Bu konuda ne diyeceksiniz Sayın Hocam?
Çok teşekkür ederim ben de nazik davetiniz için bütün katılımcılara ve dinleyicilere Rochester, New York'tan ben de selamlarımı iletiyorum. Güzel bir soru. Evet ya da hayır ikisini de söyleyeceğim. Ve bu evetin daha da olması için neler yapılması gerektiğiyle ilgili de bir takım araştırmalardan ve bir takım kendi araştırmalarımdan size örneklerle bu konuya, bu soruya yanıt vermeye çalışacağım. Şimdi 2019 yılında bir araştırma var. Regent Friends diye bir şirket tarafından yapılmış. Orada şöyle bir katılımcı var. Amerika'da Güney Dakota'dan katılmış kendisi. Kadın, 25 ve 34 yaşları arasında. Nihayet birilerinin bu soruları sorduğunu görmek güzel. Keşke bu sorular 20 yıl önce sorulsaydı. Belki o zaman şu an içinde bulunduğumuz çevresel felaketi önleyebilirdik. Şimdi sürdürülebilirlik kavramı turizmde de genelde de hep böyle çevresel sürdürülebilirlik üzerinden yürüyor. Ama hocalarımız da daha önceki konuşmacılarımız da sağlık açısından riskleri de özetlediler. Ben onunla ilgili de konuşmak istiyorum. Mesela bazı araştırmalarda tüketicilerin haftada 5 gram ya da bir kredi kartı büyüklüğünde mikroplastik yani tükettiklerini gösteriyor. Yani bu konulara birazcık şey açısından da bakılması gerektiğini vurgulamak istiyorum açıkçası. Yani sağlık açısından da bakılması gerekiyor. Şimdi mesela turizmde, otelcilikte en önemli kavramlardan bir tanesi de belki de bu rejeneratif turizmin en çok alakalı olduğu yerlerden bir tanesi de gastronomi, yiyecek içecek alanı. Çünkü yemek alanı orada çok önemli olacak. Mesela ona da baktığımız zaman fair trade ya da ticari ahlak, adil ticaret, lokal ya da yerel ürünler ve organik ürünler gibi yaklaşımlar vardı zaten. Yani yıllardır var, 10 senedir, 20 senedir var.
Bir de son 10 senede, 15 senede en büyük, en çok yaklaşımlardan bir tanesi de döngüsel ekonomi ve dayanıklılık ekonomisi gibi kavramlar da var. Yani şimdi bunların hepsini araştıramadan, hepsini özümseyemeden şimdi rejeneratiften falan bahsediyoruz biliyorsunuz. Yenileyici turizmden bahsediyoruz. Bu gerçekten hani yakalaması zor. Şimdi bu az önce bahsettiğim çalışmada şöyle söylüyor. Yani %95'i tüketicilerin böyle bir şey isteniyor diyor. Yani 2019 yılında Covid'den önce yapılmış bir çalışma bu. Anketin başlangıcında ve sonunda iki tane soru soruyorlar. Başlangıcında sordukları soru şu. Yani sürdürülebilirlikle yenileyicilik tercihleri arasındaki şeyi soruyorlar. Yani beklentiyi soruyorlar. Ve anketin sonunda aynı soruyu tekrar soruyorlar. Başlangıçta katılımcıların %14'ü rejeneratif yani yenileyiciyi talep ediyorlar. Anketin sonuna geldiklerinde ise %76'ya çıkıyor. Yani insanlar bilinçlendikçe, farkındalık arttıkça, bilgi seviyeleri arttıkça sürdürülebilirlik yerine rejeneratif şeyleri tercih etmeye başlıyorlar. Onun dışında ben başka bir örnek vereceğim ama. Şimdi ama gerçi hani buradaki rakam ne kadar doğrudur? Tutumlarla gerçek davranışlar ne kadar örtüşür? Yani bunlarla ilgili tabii sormak lazım. Bu anketlere ne kadar güvenilebilir? Orada bir sürü biaslar, önyargılar vesaire de var tabii ki. Mesela biz bir araştırma yaptık. Bu araştırmada daha az tanıdık bir markaya ait olsa bile daha az sürdürülebilir olduğunu düşündüğünüz bir şarap, bira ya da damıtılmış içki tüketir misiniz sorusunu sorduk. Bulduğumuz cevap şu şekildeydi. %53 civarı bazen diyor. Yani sürekli davranış değişikliğine maalesef yol açmıyor. %20, 26, 22 oranında yani şeye göre, kategori göre değişiyor. Asla ve nadiren cevabını veriyor. Bunu kesinlikle destekleyenler, sıklıkla ve her zaman destekleyenler de %25, 20-25 civarı. Yine başka bir soru sorduğumuzda sizin sorduğunuz yanıtın direkt cevabı bu. Alışverişlerinizde sürdürülebilir için daha fazla ödeme yapmaya istekli olur musunuz sorusunu sorduk. 43, 46 ve 40 oranında yani ödeme yapmam, yapmam çok düşük ihtimal diyor. Yapanlar da 3'te 1'i kadar yani 3'te 2'si buna niyet, 3'te 2'si daha pardon %43'ü, 46 ve 40'ı kesinlikle yapmam diyor yani. Dolayısıyla yani çok da fazla tüketicilerin böyle istekli olduklarını söylemek maalesef çok mümkün değil. Peki başka bir soru sorduk. O da şu. Sürdürülebilir en yüksek önceliği verdiği ne ölçüde katılıyorsunuz? Yani bu şeylere katılıyor musunuz diyor. Yani markaların bu konularda gerçekten düzgün bir şekilde, içten bir şekilde, samimi bir şekilde bu konularda çözümler üretmeye inanıyor musunuz sorusuna verdikleri cevaplarda yine bayağı bir farklılık var. Şaraplarda %32 düzeyinde, biralarda %50 düzeyinde, damıtılmış içkilerde %45 düzeyinde. Yani orada bir inandırıcılık sorunu var. Birazdan bu konuya değinecektik ama onu da burada bahsedeyim çünkü bu araştırmanın bir parçası.
Aşağıdaki faktörlerden hangisi bu içecek tüketiminde sürdürülebilir şekilde üretildiğini düşündürür? Mesela organik içerik kullanımı, çevre dostu ambalaj, sertifikasyon etiketleri, adil ticaret, organik gibi sorular sorduk. Üretim uygulamaları hakkındaki şirketin şeffaflığı. Bu konuların hepsini belli oranda önemsediklerini söylüyorlar. Onun dışında sürdürülebilirlik iddiası taşıyan bir şarabın, biranın ya da damıtılmış içkinin daha sık tercih etmemenizin nedenleri hangileridir? Fiyatlarının yüksek olması, alıştığım şarapları içmeye tercih ediyorum, bu tür iddialara güvenmiyorum gibi yanıtlar da bunun hani önleyici şeyler olarak gözüküyor. Ben iki tane daha örnek verip bu sorunuza şurada cevap vermek istiyorum. Şimdi 2025 yılında Amerika'da bu Mintel'de baktım bu araştırmaya. Bir araştırma yapılıyor 2000 kişiyle. Kırmızı et satın alırken aşağıdakilerden hangileri için daha fazla ödeme yaparsınız sorusu soruluyor. %49'u katılımcıların en yüksek kalite için ödeme yaparım diyor. Otla beslenmişse %33 düzeyinde daha fazla ödeme yapmayı kabul ediyor. Hormon içermeyen %31, katkı maddesi koruyucu içermeyen %28, organik %27, yerel kaynaklı %27, merada yetiştirilmiş %23, sürdürülebilir ambalaj %17, %13'ü ise yenileyici şekilde yetiştirilmiş. Parantez içinde yani toprağın sağlığını ve ekosistem işlevini iyileştirerek iklim değişikliğinin etkilerini tersine çevirmeyi amaçlayan sürdürülebilir tarım uygulamaları. Yine 2023 yılında yapılmış başka bir araştırma var Mintel'den. Orada da ev temizlik ürünleri alışverişi yaparken aşağıdaki çevresel iddialardan hangileri size en çekici geliyor? Burada genel olarak şeyler çok düşük, %14, %12 gibi. Daha az su kullanılır. Hayvanlar üzerinde test edilmemiştir. Rejeneratifliğe baktığımız zaman da %3 oranında. 3 tane dalgada yapıyorlar araştırmayı. 2023 yılında ev ürünleri açısından yani %91'inin maalesef rejeneratif ürünleri o aşamada ilgi göstermediği sonucu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla talep var, bilinçlenme var. Tüketiciler gerçekten hazır mı? Anlamlı bir şekilde alışverişlerinde, tercihlerinde ödeme yapıyorlar mı? Bu konularda alınması gereken yol var gibi gözüküyor.
Evet, Muhammet Keskin hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Özellikle sürdürülebilirlik kavramının çevresel riskler üzerinden yürüdüğünü söyledi ama aslında sürdürülebilirlik, ya çevre bunun bir komponenti, sayısız puzzle parçasından oluşan çok büyük bir resim olduğunu altını çizdi hocamız. Ve döngüsel ekonomiye işaret etti. Bu çok kıymetli dedi ve yenilik ve değer yaratma zincirinin çok önemli olduğunu vurguladı. Tabii insanların bilgileri ve bilinçlenme düzeyleri arttıkça bu sürdürülebilirlik kavramı yerine daha çok yenilikçiliği tercih ettiğinin de altını çizdi ve örnekler verdi tabii.
Ama insanların sonuçta para ödemek konusunda, yani yenileyici turizmle ilgili bir takım şeyler sunulduğunda buna daha fazla para öder misiniz sorusuna birçok kişinin hayır dediğinin altını çizdi aslında. Ama ben şöyle düşünüyorum. Aslında yenilikçilikle ilgili biz hizmetleri ya da seçenekleri sunarken bunları tercih ederseniz üstüne bir de para kazanırsınız deseydik inanıyorum ki %100 herkes evet diyecekti. Ama tabii bu sefer ticaret ekonomisinin tabii kurallarına aykırı bir durum. Demek ki burada bazı çekiciliklere hocam ihtiyaç var bu durumda.